Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün 10 dakikada ters fonksiyon konusunu işleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Ters fonksiyon sorularıyla karşınızdayız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. A kümemiz bu, B kümemiz bu. Bu arada arkadaşlar ters fonksiyonu şunu söyleyeyim. Fx eşittir y ise f'in tersinde y de x eşittir. Ters fonksiyonun mantığı şudur. Yani mesela soru bize birebir ve örten olduğunu söylüyorsa, birebir ve örten olduğunu biliyorsak, birebir ve örten. Bu kavramları öğretmişim, birebir ve örtenin olduğunu biliyoruz. F 5 eşittir 3 ise birebir ve örten olmak şartıyla f'in tersinde 3 nedir? 5'tir arkadaşlar. Tamam mı? Bu basit bir mantığını bilmemiz gerekiyor. F fonksiyonu ve f-1 fonksiyonunu liste biçimiyle yazalım demiş. Bakalım. F fonksiyonumuz bu şekilde tanımlanmış. O zaman şimdi x yerlerine bunları yazacağım. X gördüğüm yere. X gördüğüm yere eksi 1 yazayım. Eksi 1 kere 3. Eksi 3 artı 1 daha ne olur? Eksi 3 artı 1 daha. Eksi 2. Şu şekilde gösterebilirim. X yerine eksi 1 yazdığım zaman eksi 2 geldi. X yerine 0 yazdığım zaman y'miz 1 geldi. Tabii şunu y olarak söylesem daha güzel olur. Burada x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman y'miz 4 geldi. X gördüğüm yere 2 yazdığım zaman da y'miz 7 geldi. Bunu liste biçiminde nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? A'yı şuradan devam edeyim. Liste biçiminde eksi 1'e şöyle yapalım. Eksi 1'e 2 virgül F'i gösteriyorum şu an için. Y'miz ne? X'in 1'e 4 virgül 2'ye 7 şeklinde ben liste olarak kaçırdım var mı? Evet, bir tane 0 kaçırmışız. 0'da da 1 olduğunu ne yapabilirim? Gösterebilirim arkadaşlar liste biçiminde. Ters fonksiyonları da şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Yani şöyle A'nın ters fonksiyon kısmı için şu şekilde yazalım. Bunu tersten 2'ye eksi 1. Bunu tersten düşünüp 4'e 1, 2'ye 7, 7'ye 2 pardon ve 1'e 0 şeklinde hayal edebilirsiniz. Tamam mı? Arkadaşlar f buysa f'in tersinde de x ile y'nin yer değiştiğini söyleyebilirim. 2'ye eksi 1, 4'e 1, 7'ye 2, 1'e 0 bizim f eksi 1'in ters fonksiyonunu yani liste biçimindeki yazılı. Tamam, çok güzel. F eksi 1 fonksiyonun kuralını bulalım. Bakın şimdi fx dediğim şey bu 3x artı 1. Biz fonksiyonun tanımında fx eşittir y olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Şimdi benim buradaki amacım bunu y'ye eşitlemek ve f'in tersinde x'i bulmak. Yani f'in tersinde y'miz x'i bulmuş olacağız. 3x artı 1'i y'ye eşitliyorum.
Amacım burada x'i yalnız bırakmak. Çünkü kuralını bulmam için x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Artı 1 karşı attım. 3x eşittir y eksi 1. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman y eksi 1 bölü 3 gelecektir. F'in tersinde x nedir? X eksi 1 bölü 3'tür arkadaşlar. Tamam mı? Fonksiyonun kuralı buymuş. Kuralını biliyorsam F5'i nasıl bulacağım? F'in tersinde 5 nedir? X gördüğün yere 5 yaz. 5 eksi 1 bölü 3'ten 4 bölü 3 gelecektir arkadaşlar. Tamam mı? Tersini bulmak için y'ye eşitliyorum. Amacım burada x'i yalnız bırakmak. X bu ifade y ile olmaz tabii ki de. Çünkü biz f'in tersine x arıyoruz. X şeklinde düzelttik bu şekilde. Tamam mı? Mantık bu. Devam edelim. Birebir ve örten olmak şartıyla bu soruya bakalım şimdi. Ax artı 4'ümüz var. F'in tersine x'i biliyorum. Şimdi arkadaşlar ben ne yapabilirim? Şimdi bu fonksiyonun tersini alsam, bir tersini alalım bakalım ne yapacağız. Ax artı 4'ü neye eşitleyeceğim? Y'ye eşitleyeceğim. Amacım x'i yalnız bırakmak. 4'ü karşı attım. Ax eşittir y eksi 4. Doğru mu? Doğru. Amacım x'i yalnız bırakmak olduğu için x eşittir. Her tarafı a'ya bölüyorum. Y eksi 4 bölü a mıdır? Evet öyle. O zaman f'in tersinde x nedir? Y gördüğüm yere x yazacağım artık. F'in tersinde x dediğim için. X eksi 4 bölü a'dır. Bakın burada da x eksi 4 bölü 3 var. Bunların birbirine eşit olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü f'in tersine x'i aldım ya. X eksi 4 bölü 3'ün x eksi 4 bölü a eşit olduğunu biliyorum. Bunlar eşitse a'mız 3'tür. A'mız 3 ise fx fonksiyonu 3x artı 4'tür arkadaşlar. Ve f5'i sorduğu için 3 kere 5'ten 15 artı 4'ten de 19 olarak patlatabiliriz. Devam ediyoruz. Üçüncü soruya bakalım. FOF f bileşke f'in tersine x'i sormuş arkadaşlar. Yani bakın şöyle f içerisinde f'in tersinde x'i sormuş bana. Bunu sormuş bana değil mi? Doğru mu? Doğru. F'in tersine x'i bulmam lazım. F'in tersine x dediğim şey ne? Bunu y'ye eşitlerim. 2 eksi 3x bölü 5'in y'ye eşitliyorum. Amacım x'i yalnız bırakmak. Bunu karşı atalım, çarpı olarak geçsin. 2 eksi 3x eşittir 5y. Artı 2 karşı eksi 2 olarak geçer. Eksi 3x eşittir 5y eksi 2. Her tarafı eksi 3'e bölelim. Bunlar sadeleşir. F'in tersinde x'im şu hale gelir. 5y eksi 2 bölü eksi 3 haline gelir. Şimdi ben o zaman f'in 5y eksi 2 bölü eksi 3. Tabi x y yazmıyoruz, x yazıyoruz. Bunu soruyormuş bana. Bunun ne olduğunu soruyor. X gördüğüm yere bunu yazacağım. Yani 2 eksi 3 çarpı 5x eksi 2 bölü eksi 3 bölü 5. X gördüğüm yere bunu yazdım. Her zaman öyle yapıyorduk. Bakın şöyle eksi 3 eksi 3 birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? 2 çarpı 5x eksi 2 bölü 5 kaldı. İçeri dağıtalım. 10x eksi 4 yapar. 2 kere 5x 10x. 2 kere 2 4 eksi olduğu için eksi 4 bölü 5. Tir cevabımızı dedim ve patlattım arkadaşlar. Ne yaptık? F'in tersini eksi bulduk. 5x eksi 2 bölü eksi 3. Sonra bu ifadeyi x gördüğüm yere yazdım bileşkeyi bulabilmem için. Ve bileşkemiz 10x eksi 4 bölü 5 olarak geldi. Bu fonksiyonun tersini bulunuz diyor arkadaşlar. Burada şöyle bir kural vardı. Ax artı b bölü cx artı d. Arkadaşlar bu d ile a'nın yer ve işaret değiştirdiğini böyle bir kuralımız var. Bu kuralı bilmeden y'ye eşitleyip yine yapabilirsiniz arkadaşlar ama bu kuralı bildikten sonra gerisi kolay. Bakın eksi 3x artı 5 bölü 2x artı 4. Bakın nedir? X'li olmayan sayı 4 yer ve işaret değişir. Eksi 4x artı 5 bölü, bakın aşağıda ne oldu? 2x eksi 3 artı 3 oldu. Bu şekilde. Tamam mı? Mantık bu. Ne yaptık? Bakın ax artı b bölü cx artı d. D ile a yer ve işaret değiştirdi. Artı 4 eksi 4 oldu. Eksi 3 artı 3 oldu. Geri kalanlar aynı kaldı. Şimdi geldik bu soruya. Olmak üzere birebir ve örten olmak üzere demiş. Bakın arkadaşlar. Bu bizim tanım. Bu kim bizim görüntü kümemizdir. Şimdi arkadaşlar burada şunu anlamamız lazım. Ben dedim ki fx eşittir y. Tanım kümesi, görüntü kümesi. Görüntü kümesinin tersini alırsam tanım kümesini verir. Bu ifadeye baktığımız zaman m dediğim şey nedir? Tanımsızlık yapan ifadedir değil mi? Burada tanımsızlık yapan ifade hangisi? Bu tanım kümemiz. Bu paydanın 0 olduğu durum. 2x artı 4 eşittir 0 ise 2x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 2. Tanım kümesinde tanımsızlık yapan ifade neymiş? Buymuş. Şimdi ben bunun tersini alacağım ve görüntü kümesinde tanımsızlık yapan değeri bulacağım. Bakın x artı 3 bölü 2x artı 4 değil mi? Bakın burada ne yapmıştık? 4 ile x yer ve işaret değişiyor. Yani eksi 4 x, doğru mu? Doğru. Eksi 4x artı 3 bölü 2x eksi 1'dir. Neden böyle yaptık? Bunun önüne gizli bir 1 var ya. 4 ile 1 işaret, yer ve işaret değiştirdi. Artı 1 eksi 1 oldu.
4 de artı 4 de eksi 4 oldu. Evet. Şimdi bu ifadenin tanımsızlık yapan değeri de n bölü 4'müş arkadaşlar. Yani bunun tanımsızlık yapan ifade ne burada? 2x eksi 1 değil mi? Bunu 0 eşitliyorsun. 2x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 2. Bu n bölü 4'e eşitmiş. N bölü 4 eşittir 1 bölü 2 ise içler dışlar çarpımından 2n eşittir 4, n'i 2 olarak patlatabilirsin. Şimdi ben burada x eşittir eksi 2 buldum. Yani aslında bu neymiş? M'miş. M eşittir eksi 2. N eşittir artı 2 ise eksi 2 artı 2'den 0 geldi. Karışık gelmiş olabilir. Şimdi bir kez daha üstünden geçelim arkadaşlar. Bakın burası tanım kümesi. Tanım kümesi bize verilen fx olduğu için direkt bunu alırım tanım kümesinde. Fx eşittir y. Tanım kümesinde tanımsızlık yapan ifade paydadır. Paydanın 0 olduğu durumdur. O zaman ben m eksi 2 olarak buldum 0 eşitlediğim için. Şimdi görüntü kümesini tanımsızlık yapan ifadeyi bulabilmek için de arkadaşlar ne yapacağız? Bunu 0 eşitleyeceğiz. Bunu 0 eşitlemek demek aslında bunun tersini alırım. Paydasını 0 eşitlerim aynı mantıkla. Şöyle sayfayı düzeltelim. Evet. Burada ne yaptık görüntü kümesini bulabilmek için? Bunun tersini almam lazım. Bunun tersini alırsam soru şu hale gelir yani bak. Tersini aldığım zaman ne oldu biliyor musun? F, F'in tersinde R m bölü 4 den R eksi m'e tanımlanmış oldu. Gördünüz mü? Mantık bu. Tabi bu birebir bir örtün olma şartı var ters fonksiyonda, onu söyleyelim. Bakın m bölü 4'ü bulmam için şimdi bu hale geldi. Burada yaptığım işlemi bu hale getirip aynen yaptım. Ve cevabı 0 olarak buldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Biraz karışık ve zorlanmış olabilirsiniz. Ama buraları bilmek önemli arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.